Kripto Kardeşliği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir kazanç videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bu videoda Yapı Kredi'nin kayıt ol kazan etkinliğinden bahsetmiştim. Size bu videoda arkadaşlar 50 TL kazandınız. 250 TL'yi nasıl kazanabilirsiniz? Yani bu aşamayı yapamayan arkadaşlar var. Çok soranlar var. Bunun için bu aşamayı anlatacağım. Nasıl gerçekleştirdiğimizi. Aslında burada nasıl yaptığımızı şurada bize anlatıyor arkadaşlar. Size göstereyim. Şurada koşulları anlatıyor arkadaşlar. Ya herhangi bir otomatik ödeme talimatı veriyorsunuz herhangi bir faturanıza. Bu telefon faturası olabilir, internet faturası olabilir. Herhangi bir faturaya otomatik ödeme talimatı verdiğinizde o ödeme gerçekleşince hesabınıza 250 TL yatıyor. Eğer derseniz ki ödeme talimatı vermek istemiyorum, o zaman da şöyle bir şey yapacağız. Yapı Kredi'den işte herhangi bir e-ticaret uygulamasına atmamız gerekiyor. Bu da mesela Nays kullanıyorlar, Tosla kullanıyorlar, Paycell. Ben Nays kullandım. Yakınlarıma da Nays'ı tavsiye ettim. Nays'tan yapanlar ödemelerini aldılar. Şu an ben de tekrar size Nays'tan nasıl yapılacağını göstereceğim. Diğerlerinizi de artık kendiniz denersiniz. Eğer gelmezse tekrar Nays'ı indirip Nays'ı deneyebilirsiniz. Ayrıca Nays'ta da kayıt olup Cuma günleri 50 TL para yatıyor. Onu da belirteyim. Şimdi videoya geçiyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar 50 TL'nizi kazandınız. Buradan internet işlemlerinizi açtınız. Buradan geri çıkıyoruz arkadaşlar. Burada şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan nereye geleceğiz biliyor musunuz? Buradan kartların bölümüne geleceğiz. Burada banka kartlarıma geleceğiz. Burada arkadaşlar kullanılabilir dijital kart limiti yazıyor. Bu sizde olmayacak. Burada artı kısma basacaksınız. Dijital kart tanımlama yazıyor arkadaşlar. Dijital kart tanımlamaya basacaksınız. Sonra devama basacaksınız. Ardından arkadaşlar size bu bende zaten kart olduğu için şey yapmıyor. Sizin vadesiz hesabınızı kartınıza tanımlayacak. Onay diyeceksiniz arkadaşlar. Dijital kartınızı tanımladıktan sonra bu sefer tekrar geri geliyorsunuz arkadaşlar. Kartların bölümüne, banka kartları. Burada dijital kartın üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Limit tanımlama diyeceksiniz. Yani kartınıza bir limit yükleyeceksiniz. O dijital kartla alışveriş yapmış gibi olacaksınız. Paranızı da Nays'a aktaracaksınız. Buradan arkadaşlar limite 260 TL yazacağım.
Ardından dijital kart limitim gün sonunda sıfırlansın basıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi dijital kartınızın bilgileri var. Bu dijital kartınızın bilgilerini bize lazım olacak arkadaşlar. Bu dijital kart bilgilerini alıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar Nays uygulamasına geleceksiniz. Bakın, Nays uygulamasına geldikten sonra dijital kartınızla Nays uygulamasına para çekeceğiniz için burada para yükle kısmı var. Para yükle kısmından banka hesabından, banka kartından yükle diyor. Banka kartından yükle diyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın Yapı Kredi dijital kart diyor. Sizde bu olmayacak. Yeni kart ekleye basacaksınız. Yeni kart ekleye bastıktan sonra arkadaşlar böyle Yapı Kredi dijital kartınızın şurada buradaki dijital kartınızın bilgilerini, CVV kodunu gireceksiniz. Yapı Kredi diye isimde girersiniz. Devam et diyorsunuz. Ardından zaten burada ben mesela girdim. Kartım kayıt oldu. 260 TL yüklemek istediğim tutar diye gireceğim arkadaşlar. Onaya basınca benim Yapı Kredi'deki hesabımdaki paralar Nays'a yüklenmiş olacak. Böylece bu işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ardından Nays'tan kendi hesabınıza paranızı çekebilirsiniz. Ben bunu Nays için anlattım. Tosla bilenler, Paycell bilenler o şekilde gerçekleştirebilirler arkadaşlar. Daha fazla sorunuz olursa aşağıdan tekrar sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubunu açacağım. Telegram grubunda da daha rahat bir şekilde soru sorabilirsiniz. Daha fazla videoların devamı için, kazanç videoları için kanalımda hala devam eden airdroplar var. O airdroplar için arkadaşlar kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.